Cenab-ı Hak Kasas Suresi seksen sekizinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Eşyanın ve olayların hakikat yönüne bakan aslında programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine bilimsel bir icat üzerinden aslında e, gökyüzünde belki de astronomik alemlerde gelişen bazı yeniliklerden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalışacağız. Tabii yine her zaman olduğu gibi Risale-i Nur Külliyatı'nda bu konu özelinde telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaşacağız. Efendim tekrar hoş geldiniz. Aslında programımız başlıyor. Bahsedeceğimiz haber e, astronotların yeni giymeye başlayacakları yeni astronot kıyafetleri hakkında bir haber. Astronot kıyafetleri artık Boeing mavisi. Astronotları Boeing'in yeni Starliner uzay kıyafeti koruyacak. Boeing'in Starliner uzay aracının iki bin on sekizde kullanıma girmesi bekleniyor. Şirket bu aracı kullanacak astronotların giyecekleri uzay giysilerini görücüye çıkardı. Boeing, A B D'li astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıyacak yeni uzay giysilerini görücüye çıkardı. Söz konusu uzay giysileri şirketin geliştirdiği Starliner isimli uzay aracı ile uyumlu olacak şekilde geliştirildi. NASA'nın hali hazırda kullandıklarından yüzde kırk daha hafif olan giysiler, uzay giysileri, astronotların eldivenleriyle de dokunmatik panelleri kullanmalarına olanak sağlıyor. Uzay giysilerini Boeing adına geliştiren David Clark Company isimli Massachusetts merkezli şirket daha önce NASA ve U S Air Force için de ürünler geliştirmişti. Boeing'in Starliner uzay aracının iki bin on sekizde kullanıma girmesi bekleniyor. Bahsettiğimiz haber e, yeni giyilmeye başlanacak olan uzay kıyafetleri hakkında programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi astronotların yeni bir uzay kıyafeti giymesinden nasıl bir iman hakikati çıkartılabilir? Özellikle Risale-i Nur Külliyatı'nda. Şimdi burada dikkate çekilmesi gereken konu belki de şu. Yani bir asıra yakın bir süreçte, belki de çeyrek, üç çeyrek asıra yakın bir süreçte insanlık alemi uzayla daha yakından ilgilenmeye başladı. Eskiden sadece uzaktan teleskopla veya artık e, bilimin el verdiği ölçüde uzay hakkında bilgiler elde etmeye çalışıyordu. Ama artık bizzat giderek, görerek, e, oraya araçlar göndererek, fotoğraflayarak, videolar belki aktararak ta Mars'a kadar veya işte Güneş sistemimizde ulaşabildiğimiz yerlere kadar gittik, gördük. Ama insan değişmeyen varlık olduğundan ötürü insanın da gereksinimleri, ihtiyaçları, sınırları belli ölçüde, belli sınırlarda devam ediyor. Mesela belli sıcaklıklara dayanabiliyor insan, belli soğuklukların altında yaşayamıyor, belli bir basınca kadar direnç gösterebiliyor. Bunun için de kendi yeteneklerini, kabiliyetlerini geliştirebilecek veya optimum seviyede kullanabilecek kıyafetlere ihtiyaç duyuluyor. Şimdi bu ilk insanın uzaya çıkmasından, aya gitmesinden vesaire itibaren gelişen süreçlerde e, bu kıyafetlerdeki değişiklikleri görüyoruz. En son icat edilen e, veya artık geliştirilen diyelim kıyafette de işte neler e, yer değiştirmiş, neleri daha üst seviyeye çıkarmışlar. Haberimiz bunu anlatıyor. Peki İnsan yaratılış itibariyle hangi elbiselere, hangi libasa sahip? Yani Cenab-ı Hak elbette ki bize verdiği e, o yaratılıştan gönderdiği elbiselerin de bir manası olmalı. Çünkü diğer hayvanlarda olan elbiselerin dışında bizim vücudumuz çok farklı. Mesela, mesela bir koyun gibi üstümüzde kürkümüz yok veya boynuzumuz yok veya pençelerimiz yok aslanlar gibi vesaire vesaire. Bununla alakalı Bediuzzaman Hazretleri yirmi sekizinci mektubun sekizinci risale olan sekizinci meselesinin dördüncü nüktesinde diyor ki bu konuya değinirken Rabian, Cenab-ı Hak insandan başka ziruh mahlukatına, ruh sahibi yaratıklarına fıtri birer libas giydirdiği gibi yaratılışı itibariyle onların bir elbiseleri var. O şekilde doğuyorlar. Meydan-ı haşirde suni libaslardan üryan olarak fakat fıtri bir libas giydirmesi ismi hakim muktezasıdır. Aynı o fıtri libası insana da Cenab-ı Hak diğer tarafta giydirecek. Dünyada suni libasın hikmeti. Peki bu dünyada bizim bu giydiğimiz elbiselerin hikmeti nedir? Yalnız soğuk ve sıcaktan muhafaza ve zinet ve setri avrete münhasır değildir. Yani biz bu giysileri sadece soğuk sıcaktan korunalım veya süslenelim veya ayıp yerlerimizi örtelim diye giymiyoruz. Başka bir manası olması lazım bunun. Belki mühim bir hikmeti insanın sair nevilerdeki tasarruf ve münasebetine ve kumandanlığına işaret eden bir fihriste ve bir liste hükmündedir. Yani diğer yarattıkları Cenab-ı Hakk'ın fıtri bir elbiseyle geliyor. Bizimse öyle bir fıtri elbisemiz yok. Onların üzerindeki kumandanlık cihetiyle, onların üzerindeki amirlik cihetiyle, onların üzerindeki e, temsilcilik cihetiyle bizim suni bir libasımız var. Adeta onlara bir üstünlük göstergemiz. Yoksa kolay ve ucuz fıtri bir libas giydirebilir. Cenab-ı Hakk'ın hikmetinden çok uzak değil, kudretinden çok uzak değil. Bizim de üstümüze hayvanlarda olduğu gibi bir kürk giydirebilirdi Cenab-ı Hak. Çünkü bu hikmet olmazsa muhtelif paçavraları vücuduna sarıp giyen insan şuurlu hayvanatın nazarında ve onlara nispeten bir maskara olur, manen onları güldürür. Sadece ve sadece az önce o birinci seviyede saydığımız soğuktan korunmak için, işte e, süslenmek için vesaire sebeplerden ötürü giymiş olsaydık bunu, diğer hayvanların eğer şuuru olmuş olsaydı onların gözünde ne olurdu? Maskara olurdu, onları güldürürdü. Meydan-ı haşirde o hikmetle münasebet yok, o listede olmaması lazım gelir. Ha, diğer tarafta bizim o kumandanlık cihetimiz ortadan kalkıyor. Arzın halifesi sıfatımız ortadan kalkıyor. O zaman da fıtri libas olmaması, suni libasa ihtiyaç kısmı da ortadan kalkıyor. Üstadın tabiriyle haşir meydanında Cenab-ı Hak insanlara aynı tıpkı hayvanlarda olduğu gibi, elbette ki e, nasıl astronot kıyafeti O kabiliyetleri, yetenekleri optimum seviyede kullanmaya yarıyordu. Cenab-ı Hak da diğer tarafta bizim onun isimlerini ve e, isimlerinin yansımalarını en mükemmel seviyede algılayabilmemiz için bize fıtri bir libası giydireceğini Üstad Hazretleri burada anlatıyor. Bugünkü programımızda bilimsel bir gelişme, bir haber üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Elbette her zaman olduğu gibi Risale-i Külliyat'ın da bu konuyla alakalı telif edilmiş olan kısımları da sizlerle paylaştık. Özellikle insana verilmeyen diğer hayvanlarda, diğer yaratıklarda olduğu gibi fıtri libasın hikmetleri üzerinden size bazı iman hakikatlerini aktarmaya çalıştık. Bir sonraki aslında programda tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun efendim.